Evet, tekrardan merhaba. Şu anda kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci ünitenin ön hazırlık olan gramer konularından devam edeceğiz. Bugünkü konu present continuous olacak. Yani şimdiki zaman olacak. Şimdiki zamanı buradaki gibi sıkıcı bir şekilde anlatmak yerine şöyle daha anlamlı bir şekilde inceleyelim birlikte. Şöyle ekran paylaşımı yapayım size. Ee, yeni bir evet, şöyle bir ekran paylaşımı yapalım. Konumuz şu, present continuous. Yani şu anda devam eden olayları nasıl söyleyebiliriz? İngilizce bunu anlatacağız. E, present continuous'ta olay şudur, şudur aslında. Am is are'ları daha önceden biliyorsunuz siz. Yani I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are. Bunları zaten biliyorsunuz. Bunları biliyorsanız zaten bunu yapacaksınızdır. Are you diye sorduğumuzda is she ya da he ya da it diye sorduğumuzda, are you ya da we ya da they diye sorduğumuzda sen, ben, biz, onlar gibi ya da ben diye sorduğumda am I? Şimdi buradaki sorularda e, hepsinde yapıyor musun, ediyor musun, yor ekini veren, Türkçedeki yor ekini veren ing kullanacağız. Yani mesela fiillerimiz şu olacak. Go yerine going diyeceğiz. Drink yerine, içmek yerine drinking diyeceğiz. Get demek yerine getting diyeceğiz. Close demek yerine, kapatmak demek yerine closing diyeceğiz. Open demek yerine, açmak yerine opening diyeceğiz. Drive yerine, e, araba sürmek yerine driving diyeceğiz gibi. Hepsini ing getireceğiz. Tek kuralı da, yani tek kuralı bu aslında. Şimdi mesela sen gidiyor musun diye sorarken şöyle diyebilirim. Are you going to cinema mesela? Sinemaya gidiyor musun? Ben gidiyorum diye yanıt vermek için şöyle diyebilirsiniz. Hemen. Ben gidiyorum. I am going to cinema. Going to the cinema. O sinemaya gidiyorum anlamında. Olumsuz cümle yapacak olursak eğer I am not going going to the cinema diyebilirsiniz. Is she ya da he going to, mesela başka bir örnek yapalım. Drinking coffee. Buna da yanıt verirken he ile she'nin zaten yer değiştirdiğini biliyorsunuz. He ya da she is drinking coffee. Evet, o kahve, kahve içiyor. Drinking coffee. Ya da he ya da she she isn't drinking coffee. O kahve içmiyor anlamını veriyor. Bir de ben diye sorayım mesela. Ben geç mi uyanıyorum diye söyleyeyim. Am I getting late? Ya da geç mi kalıyorum?
Yes, I am getting late. Evet, geç kalıyorum. I am getting late. Ya da no, I'm not. I'm not getting late. I'm not. I am not getting late diyebilirsiniz. Ben geç kalmıyorum diye. Kısaca present continuous budur. Buraya birkaç tane daha fiil yazacağım. Siz de kendi örneklerinizi kurunuz lütfen. Arkadaşınız üzerinden ya da başkası üzerinden olabilir. Hemen başka fiiller yazayım. Ee, write ne olacaktır? Writing, sleep, sleeping, feed, beslemek, feeding, remember maalesef kullanılmıyor. Bazı fiiller ing almıyor. Bunu da ileride göreceğiz zaten. Remember mesela hatırlamak, hatırlıyor musun diye sorduğumuzda do you remember diyorsunuz. Geniş zamanda kullanıyorsunuz ama Türkçe'ye hatırlıyor musun anlamında geliyor. Buna dikkat edin. Feeding, keep, keeping olacaktır. Ee, tutmak anlamında, saklamak anlamında. Başka ne var? Mesela farklı fiiller bulalım. Ee, sizin için. En çok mesela Türkçe'de yaygın olarak kullanılanlardan neler olabilir? Stick mesela yapıştırmak. Sticking. Are you sticking posters mesela? İşte poster yapıştırıyor musun gibi. Burada e, bunu bitireceğim. Bu kısa konu anlatımını da kaydedeceğim. Daha sonra Language Focus'tan devam etmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.